Merhaba. İsterseniz bugün bir değişiklik yapalım ve iftar sofralarınız için harika bir lazanya hazırlayalım. Bunu yapmak için Barilla'nın sizler için hazırlamış olduğu bu çok pratik lazanya kitine ihtiyacınız var. Beşamel sosu hazırlamak için önce ayrı bir tencerede süt ısıtıyoruz. Sonra geniş bir sos tavasında 50 gram tereyağını eritiyoruz. İçine un ekleyip yağ ile kavuruyoruz. Isıttığımız sütün tamamını un ile yağ yedirerek yavaş yavaş ekliyoruz. Bir tutam muskat cevizi, tuz ve karabiber eklediğimiz karışımı topaklanmaması için karıştırarak koyulaşıncaya kadar kaynatıyoruz. Pratik bir şekilde bolonez sosu hazırlamak için öncelikle 400 gram kıymayı kalan tereyağında kavuruyoruz. Hiçbir katkı maddesi içermeyen bir kavanoz Barilla Napoletana sosu döküyoruz ve ısıtıyoruz. Aroma katması için ben içine birkaç yaprak taze fesleğen atıyorum. Fırına girebilen bir kabın tabanını yağlıyoruz. Bir kepçe beşameli ve 4 yemek kaşığı kıymalı sosu kabın tabanına yayıyoruz ve üzerine 2 yaprak barilla lazanya ile kapatıyoruz. Lazanya yapraklarının üzerine sırasıyla beşamel sos, bolonez sos ve 10 gram kadar peynir ekleyip bu işlemi 4 kez daha toplamda 5 kat elde edecek şekilde tekrarlıyoruz. Lazanya kenarlarını beşamel sos ile iyice kapladığınızdan emin olun. Benden size bir tüyo. Servis ederken dağılmaması için lazanya yapraklarını bir kata dikey, bir kata yatay yerleştirmeye özen gösterin. Lazanyanın en üst katına sırasıyla kalan beşamel sosu, bolonez sosu ve kalan peyniri ekleyip önceden ısıtılmış 220 derecelik fırında 20 dakika pişiriyoruz. Fırından çıkardıktan sonra 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Bu pratik ve lezzetli lazanya tarifiyle iftar sofralarınızda farklılık yaratabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.